Merhaba arkadaşlar, çarşamba gününün bülteni ile karşınızdayım. Arkadaşlar futbolda iyi şeyler yapıyoruz. Ee, son kuponumuz da tutmuştur. Ondan önceki gün bir, biraz şanssızlık açıkçası ama son dört kuponumuzdan üçü futbolda tuttu. Ee, yarın da biraz taktik ağırlıklı e, bir kupon yapacağım. Yani futboldan daha çok arkadaşlar e, taktiksel bir iddaa olacak. Ee, yarın da çok fazla karşılaşma bulunmuyor. Kupa maçları e, hep ağırlıkta ve ben de iki tane karşılaşma değerlendireceğim sizlere. Tottenham Chelsea karşılaşmasıyla başlamak istiyorum. İlk karşılaşmada Chelsea Tottenham'ı sahadan sildi. Paramparça etti adeta. Yani maç daha farklı da olabilirdi. Ee, gerçekten Chelsea on numara top oynadı. Yarın arkadaşlar kalede Mendy en önemli eksiklik olarak e, Chelsea'de göze çarpıyor. Mendy ülkesinin milli takım kadrosuna gitti. Ee, Tottenham'da da Son arkadaşlar. Sonda problem görünüyor. Onun dışında çok fazla önemli bir eksiklik görünmüyor. Arkadaşlar yani ilk karşılaşmada da ben e, maçı Chelsea'nin kazanacağını söylemiştim. Ve Chelsea iki sıfır gibi bir skorla e, Tottenham'ı yenmeyi başardı. Kupanın e, ikinci ayağı oynanacak ve e, Tottenham açıkçası oynadığı futbol hiç Chelsea karşısında güven vermedi. Chelsea e, ayağa paslarla hızlı hücuma çıktı ve Tottenham'a adeta hipnotize etti arkadaşlar. Tottenham'ın e, Tottenham sadece Chelsea'yi izledi. Size o kadar anlatayım. Chelsea oynadı, Tottenham izledi. Bir madalyon oynatırsınız ya karşı e, hipnotize yapmak için e, karşıdaki insanı. Ve sadece o insan da madalyonu izler ya. Madalyon nereye giderse karşıdaki insan da onu izler. Tottenham da aynı şekilde Chelsea'nin e, topa nereye yön verirse oraya baktı. Ama topu yakalayamadı bir türlü. Ben yarın açıkçası Tottenham'ın arkadaşlar, Chelsea tabii Mendy'nin olmaması çok e, önemli bir dezavantaj ama yine de ben Chelsea'nin oyun kalitesinin Tottenham'a göre çok üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. Ben e, ev sahibi bir buçuk gol altı tercihinde bulunacağım arkadaşlar. Ben Tottenham'ın Chelsea'ye iki gol atabileceğini düşünmüyorum. Yani atarsa da e, bu kaleci probleminden dolayı atar diye düşünüyorum. Ama ben kolay kolay atabileceklerini zannetmiyorum. Chelsea buna müsaade etmez. Ev sahibi bir buçuk gol altı diyorum. Diğer karşılaşmam Barcelona Real Madrid. Real Madrid bu sene İspanya Ligi'nde istediğini alabiliyor arkadaşlar. Ama nedense benim oynadığım, e, tahmin ettiğim iki karşılaşmada da beni Real Madrid yaktı. İkisinde de galip gelemedi. En son hangi maçtı?
Hatırlayamadım şimdi. Real Madrid e, yine maçı kazanamamıştı. Barcelona'da bu sene bu sezon iyi işler yapmıyor arkadaşlar ve e, Barcelona Real Madrid karşılaşması tarafsız sahada oynanacak. Suudi Arabistan'da oynanacak arkadaşlar bu Süper Kupa mücadelesi. Benim e, bu karşılaşmayla alakalı düşüncem şu: iki tarafta tabii ki Barcelona ile Real Madrid arasındaki çekişme üst düzeyde. Ben ilk yarıdan e, iki tane gol izleyeceğimizi düşünmüyorum. Ee, hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Birinci yarı sonucu bir buçuk gol altı tercihinde bulunacağım. Oran da gayet e, güzel görünüyor. Nerede arkadaşlar? Evet. Birinci yarı sonucu bir buçuk gol altı tercihinde bulunacağım. Benim kuponum arkadaşlar Tottenham Chelsea karşılaşması. Ee, ev sahibi bir buçuk gol altı. Barcelona Real Madrid karşılaşması e, birinci yarı bir buçuk gol altı şeklindedir. Yani bu kupon yatarsa yazık olur. Ee, gerçekten yani Chelsea bence Tottenham'a karşı e, ilk oynadığı müsabakadaki gibi ciddiye alırsa maçı e, Tottenham'ı yine yenecektir arkadaşlar. Ben Tottenham'ın gol atabileceğini bile düşünmüyorum. Yeter ki Chelsea e, maça ağırlığını koysun. Gerçekten isteyerek oynasın. Sahadaki oyuncular ilk maçın iki sıfır olduğunu unutup düzgün e, sıfır sıfırmış gibi maça başlarsa Tottenham'ın bu sahadan gol atması bile zor arkadaşlar. Barcelona Real Madrid ise bu sene yani hem Real Madrid hem de Barcelona vasat iki tane takım arkadaşlar. Ee, bunun ikisi de e, İngiltere Premier Ligi'ne gitseler şu anda e, iki takım da ben ilk beşe veya altıya girebileceklerini zannetmiyorum. Ee, o yüzden ben açıkçası fazla bir pozisyona girebileceklerini de düşünmüyorum. İlk yarıdan bir buçuk gol altı tercihinde bulundum. Gelelim diğer karşılaşmalardan e, birkaç maç yorumlayayım sizlere. Arkadaşlar yani West Ham Norwich, West Ham kazanmaya yakın ama West Ham'ın birçok eksik oyuncusu var. O yüzden bu karşılaşmaya girmek istemedim. Inter'in de savunması iyi değil arkadaşlar. Lazio karşısında yedikleri gol gerçekten çok kötüydü. Ee, Juventus için ne açmışlar bakalım. Inter maçı kazanmaya yakın tabii ki ama deplasman sıfır nokta beş gol üstü yani olabilir. Juventus bir gol atar diye düşünüyorum Inter'e. Çünkü Inter'in savunması çok iyi değil. Ee, Atalanta Venezia karşılaşmasına da ilk yarı bir tercihinde bulunabilirsiniz. Benim tercihlerim bu yönde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, umarım kuponumuz tutar. Herkes sevinir. Herkesle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.